Dostlar hepinize iyi akşamlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Akşamüstü koyunu kuzuyla karıştırıp yaymak müthiş bir haz veriyor insana. Ot da yavaş yavaş yürüyor. Koyun böyle yayılırken bayağı bir ses geliyor. Belli ki koparabiliyor otu artık böyle. O da bura yani doğu olduğu halde sabah güneş direkt vurmuyor. Eğer bir yağış bir güneş daha olursa ot bu sene çabuk yürüyecek. Bazen Mart'ın 20'sinde bile hayvanlar doyuyor. Bakın yaylımına bakın. Kuzularımız da bu ayarda çoğu. Artık bu saatlerde getiriyoruz. Bir saat, 1,5 saat neyse annesiyle dolandırıyoruz ki ileride uzak mesafelere gittiği zaman hamlamasın diye. Koyun birazcık daha ham, onu da takip ediyorum. Kışın tabii ki dışarıda gezmenin faydaları da var. Güneş batmak üzere ve güneşin ota vurması, otu böyle parlatması çok hoşumuza gidiyor. Dostlar buna şu anda bu koyun yediğine ince çayır derler. Eskiden büyüklerimiz derdi, koyun bir avuç ot yese bile bu aylarda içi yanar böyle derdi, tok tutar. Bakın şu otu yediği zaman içindeki pislikleri temizliyor, toksinleri falan atıyor ve aynı zamanda biraz kelliklere falan da faydası oluyor. Buna ince çayır diyoruz. Müthiş de idrar yapar. Yani bu yeşilliği yediği zaman aynı içeriye böyle su dökmüşsünüz gibi. Biz de o yüzden biraz şey yapıyoruz böyle sundurma falan, yani koyun altını çok ıslattığında oralara götürüp kuru alana bırakmak açısından. O yüzden sundurmaları büyütmeye çalışıyoruz. Büyütmezsen yazın gölgelik olmaz. Keçe koyuyorum. Keçe koymamın sebebi de yazın güneşten, kışın terden korusun diye. Şimdi altını çamur yaptığı zaman koyunu oraya çekeceğiz. Ay! Şimdi koyun ayakta dikildiği için 100 metrekareye de bayağı bir koyun sığar yani.
Maşallah ota bakın dostlar. O da toprağın üstü açık olup çok ayaz ve kuru soğuk yemesine rağmen yine de ot güzel. Böyle aylarda geceler artıya geçti artık. Cemreler de düştü. Gece gündüz ot yetişir. Yani bugün buraya gelirsiniz. Bir iki gün sonra gelirsiniz, çok farkını görürsünüz. Bugün böyle, yarın bir bakarsınız daha farklı. Bu şekilde. Ama biz yine de günlük 1 kilo tane yemi kesmedik. Kesmememizin sebebi koyunumuz bu sene zayıf. Koyun kendisini toparlayacak. Kendisini toparladıktan sonra en azından kuzu da akşam gelir seçilir, ayrı bir yem yer. Koyunu çok yormaz. İkincisi de damızlık vasfı olmayan adaklık, kurbanlık hayvanların en azından bayrama kadar yetişmesi. Yani yeşillik çok faydalı ama yeşillik hemen ot olarak değerlendirmiyoruz. Yani o bir şifa kaynağıdır. Et tutturmaz yani. Ama tane yem de verirseniz yanı sıra desteklemiş olur. Yeşillik işte hastalıklara cevap vermek için. Kuzu da şimdi ufak koyuna yükleniyor. Kuzu da tam yayılmaya başlasa böyle esas ayrı yayılsa işte öyle bir imkanımız yok. Çok güzel olur. O yüzden koyunu yemlememiz gerekiyor. Bu sene anızlarda da çok bir şey yok. Yani şurada biraz ekinin içinde koyun seçmeye çalıştı ama eskiden böyle yemyeşil olurdu anızlar. Dökülen buğdaylardan kaynaklı. Koyun o anızlardan hiç çıkmazdı. Kuzumuza da yonca veriyoruz. Üstüne de yem döküyoruz. Bu sene kuzunun yemini kesmeyeceğiz. Araçların arkasında yazar ya, aşkımız yemcinin borcu gibi olsun, hiç bitmesin. Bizim de bu sene yemciye borcumuz bitmeyecek. Mal sırtında yer dostlar. Yani bu 2 2 daha 4. Yazında yemlesen onu çıkarıyor. Bakın şimdi size bir örnek vereyim. Şimdi şu koyuna bakalım veya üçüne. Bir de şu koyuna bakalım. Belki bu onlardan fazla yem yemiştir, kısırdır falan. Şimdi bu mu para eder, bu mu? Diyelim 1000 lira fazla yedi onlardan. 3000 liraya da fark eder. Yani onlara fark atar. Dostlar, dışarıdan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama yani atmosfer benim için 10 numara şu anda. Ay!
Koyun böyle döşenmiş şeye, yeşile. Hayvanların en mutlu olduğu günler. Kocaman sert kışı geçirmişler. Ondan sonra buralarda yayılıma çıktıklarında hem sağlıklarına kavuşurlar. Yani bu sağlık biraz daha huzurla gelir, beslenmeyle gelir. Sağlık hayvan dışarı çıktığında sadece yaylımla değil. Kuzuları bırakıyoruz mesela, oynuyorlar. Niye oynuyor? Seviniyor. Durum böyle dostlar. Artık bahar geldi. Yani yemi kesen arkadaşlarımız var. Yani dirseğiniz taşa gelse bugün yemi kesseniz, gün boyu koyunu yaysanız koyun doyar. Ama biz hayvanları çok yormak istemiyoruz yani. Ot biraz az olduğu için kendini doyurmak için çok zaman ister. 12 saat dışarıda kalması yorar koyunu. Günde böyle 5-6 saat dolanacak, gelecek, yemini yiyecek, istirahat edecek. Her gün ot büyüyor, ileride keseriz. Koyun bir kendine gelsin. Dostlar hesap ediyorum. Yani geçen daha 80 torbayı yem getirdik. Bir hafta olmadı herhalde. Bayağı bir azalmış. Yani mera hayvancılığı da yapmasak var ya, ne kadar zor ya. Bazı yerlerde 12 ay içeride hayvanlar. Bazı yerlerde hayvanlar bir sundurmayla idare ediyor. İşletme masrafı yok. Bazı yerlerde o işletme masrafı olmadığı gibi yaz memleketi Ege'de, Akdeniz'de yıl 12 ay yaylımda. Onlar bizden avantajlı. Biz de o yıl 12 ay içeride besleyenlerden avantajlıyız. Böyle gidiyor yani. Ay! Böyle bir düşüncemiz var. Koyunu bu sene biraz sıkı yayacağız. Güneşin batışını da gösterelim. Efe kardeşim köyün üzerinden batıyor. Ay!
Bakın dostlar, koyun mayıslıyor artık. Yani bu hemen hemen doyduğunun anlamına geliyor. Buna mayıslama derler. Koyun iyi yayıldığı zaman, ot iyi oldu mu büyük başın dışkısı gibi olur dışkısı. Ta geçen seneden kalan otlar var dostlar. Bakın böyle bomboz duruyor. Hayvan yazın bunu yemiyor. Bunları inekler yiyor, kaba otları. Koyun ancak kışın yiyor. Koyun yeme geliyor yorgun, tekrar meraya çıkmak istemiyor. Kuzular oynuyor, önden gidiyor. Onlar da gidiyorlar. Tabii ki tekrardan yayılıma başlıyor. Yani bıraksan içeri girecek. Kuzuları önceden bırakıyoruz. Kuzular yarı yolda koyunu karşılayınca geri dönmek zorunda kalıyorlar. Dostlar, hepinize iyi seyirler dilerim. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Sizin bir yorumunuz, beğeniniz bizi birçok kişiye ulaştırıyor. Hepimizin sürüleri bereketli olsun. Ürünleri, buğdayları bereketli olsun. Çünkü koyunla buğday gerisi, buğdayla koyun gerisi oyun demişler ya. Bakmayın pazarımız olmadığına, yani eğer ki pazarımız olsa hayvancılık tabii ki güzel. Koyun bu tarihlerde kendini doyuruyor. Daha büyük baş Mayıs ayında ancak doyar. Tabii onları dışarı bırakmakta da fayda var. Güneşini alırlar. Yani buğdayla koyun gerisi oyun dediğimiz pazar yok sadece. Pazar olsa çok güzel olacak. Biri et ve süt ihtiyacını karşılıyor. Bir tanesi de tahıl grubuna giriyor. Maalesef daha buğdaylar biçilir biçilmez hemen yurt dışından gemiler yanaşıyor. İthal buğday gönderiyor. İnsanlarımız maalesef siyasetçilere çok inandıkları için hep baltayı kendi ayaklarına vuruyorlar. Hep söylüyorum yani, eğitimsiz bir topluma da bir şey demek gerekmiyor aslında. Bünye o kadar yani, ne diyeceksin adama? Şimdi adamın eğitimi yoksa kalkıp da adama... Yurt dışında ben hiç tezahürat görmedim mesela. Eleştiri vardır, tepki vardır ama bir siyasiye tezahüratı ben görmedim. Ama burada adam tapıyor adama. Böyle cahil bir halka pazarı nasıl anlatabilirsin ki? Abuk subuk bir sanatçı çıkıyor. Sanatçı da değil de onlara göre. Küfür değilse adam alkışlıyor, gülüyor. Kendinden geçmiş adam çünkü sarhoş.